Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. Alkışlar sizin için Büke Hanım.
Teşekkür ederim.
Hadiseyi biraz daha zorlu hale getirdi Yeşim Hanım.
Oldukça, oldukça.
Değil mi? Arka tarafta da tatlı tatlı gülümsüyor. Hadi bakalım uğraşın durun der gibi.
<laughs> Vallahi arkada otururken ben de biliyordum ama tatlı tatlı ben de gülümsüyordum. Göreceğiz şimdi.
Yaparsınız.
İnşallah.
Yaparsınız. 7 tane harf alacağız. Bu demektir ki bir soruda hiç harf almadan cevap vereceğiz. Bir soruda bir tane harf alma hakkımız var.
Evet.
Üzerine de 3 saniye arttırdınız mı hevesi kursağında kalır Yeşim Hanım'ın.
İnşallah.
Gerisini de Halil Bey düşünsün. Başlayalım mı efendim?
<laughs> Başlayalım.
Başlayalım. Buyurun geliyor ilk soru. Fransızca kökenli ve öğrencilerin çoğu zaman bir belletmenin gözetiminde ders çalışmaları anlamında kullanılıyor diyorsunuz.
Etüt.
400 puan kazanıyorsunuz. Şimdi biraz naftalinli hale geldi artık bu kelime. Ama muhtemelen kulağınıza gelmiştir daha önce. Bir bakalım. Gerek duyulan yiyecek ve içecekler. Nevale de derdik mesela 6 harfli olsaydı.
O aklıma geldi ama gıda yani
Gelmesin. Demeyin. Hani çıkınımı açtım, içinden nokta noktamı çıkardım, öyle düşünün.
erzak.
Böyle eskilerin.
Oo. Bir harf rica edeyim.
Aldık bir harf.
Ivır zıvır
Nokta nokta çantası, nokta nokta bohçası da derlermiş mesela yemeği koydukları bohçaya, çantaya.
erzak geliyor aklıma.
Erzak gibi bir şey.
Bir harf daha rica edeyim.
Demek ki daha önce çıkmamış karşınıza bu kelime.
Yok, hiç duymadım. Ezek gibi bir şey olabilir mi?
Uyduracağız. Yok, uyduracağız da özbe öz Türkçe ünlü uyumuna da uysun.
Bir harf daha. Bir harf daha rica edeyim.
Aldık, yeter.
Azık.
Azık efendim.
Maalesef.
Tüh!
Hiç duymadım.
Çok uğraştırdı yani.
Hiç duymadım vallahi.
3 harfinde üçünü aldı. Tey, bunu duymuşsunuzdur. Zarafetinize yakışmayacak ama vardır etrafınızda kaba insanlar, söylemişlerdir. Bir bakalım. Kabakgillerden bir bitkinin hakaret sözü olarak da kullanılan adı. Bir bitki ve onun sulu meyvesi yazık hakaret sözü olarak kullanılıyor.
Kabakgillerden.
Kabakgillerden.
Bir harf rica edeyim.
Yapmayın! Ah Büke Hanımcığım. Yakışmayacak zarafetinize.
Hıyar.
Hıyar 400 puan. Haydi ikincisi. Başka anlamlara da gelen bir kelime, alt anlamlarından biri de bu. Bir bakın. Menkul kıymetler borsasında işlem gören mali değeri olan senetlerin genel hisse senedi diyoruz onlara da bir de başka bir şey diyorlar.
Hisse.
Ne demiştim? Başka anlamlara da geliyor, bir de bu anlamda kullanılıyor.
Eyvah.
Yapıldıkları materyalden <laughs> söyleyemedim. Yapıldıkları materyalden.
Buldukları materyalden.
Artık daha çok dijital her şey de eskiden.
Kripto para falan.
Hoppa, nereye gittiniz?
<laughs> Senet. Borsa, hisse bilemedim şu an.
Yapıldıkları materyalden. Tabii ki şimdi <laughs> dijital artık her şey sayısal da yani.
Metal, ne, materyal, altın.
Altın mı?
<laughs> Hiçbir fikrim yok şu an.
Neymiş efendim?
Gitti.
Kağıt, kağıt yükseldi düştü.
Kağıt tamam. Acele ettim.
Olmadı.
Acele ettim hisseyle.
Evet efendim, ne yazık ki şu azıktır canımızı yakan şey.
Olsun. Evet, o biraz
Ondan sonra moraliniz bozuldu, yoksa bunları daha rahat atlatırdınız.
kesinlikle.
Düzeninizi de bozdu ne yazık ki o hadise. Keyfini çıkartalım.
Öyle.
Şundan biraz ürküyordum ama karşınıza çıkmıştır muhtemelen diye de düşünüyordum. Bir bakalım çıkmış mı? Ayakkabı boyama anlamındadır.
Lostra.
İtalyanca nedir?
Lostra.
Lostra salonu. Gayet güzel. Hadi bakalım. Lostra kadar zor değil. Bir bakalım. Bir sanat, bir bilim, bir meslek dalında kullanılan yöntemlerin hepsi. Yani önce işin nokta noktasını kapmak gerekir ya efendim. Sonra pratiğe dökeriz.
Teorik
Tabii ki o kadar kolay değil.
diyeceğim ama <laughs>
Önce işin nokta noktasını öğreniriz.
bir harf rica edeyim.
Aldık bir harf. Mesela işleyişe yönelik bir hata olduğunda kusura bakmayın nokta nokta bir hata oldu derler.
Bunların hepsi. Teknik.
Nedir efendim?
Teknik.
Teknik. Gayet güzel. 1500 kasamız, 2000'de yaparız. Buyurun geliyor efendim yabancı kökenli bir söz. Onun Türkçe karşılığını istiyoruz sizden.
Tamam.
Nasıl sorulmuş? İşte şöyle, enformatik. Türkçe kökenli karşılığı. İnformasyon.
Sanayi, enformasyon gelişme gibi.
Information.
Bilgilendirme. Bilgi,
Bilgi ve beraberinde
bilgisel ama o sığmıyor.
hayır. Sektörün de ismi. Nokta nokta sektörü. Bilgi ve beraberinde uygulamaları. Bilgi ve beraberinde işlemleri.
Yani bilgi işlem vesaire ne? <laughs>
O bilgi işlem işte birleştirin onu bana.
Bilgi iş <laughs>
Harf alalım mı?
harf alayım, evet, yok gelmiyor.
Aldık bir harf.
Bilişim.
Bilişim. Harf. Harf.
Durdu mu duruyor bazen. <laughs>
Yok efendim, bugün sizin gününüz değilmiş.
Evet.
Bir daha deneyelim.
İnşallah.
Vallahi bir daha deneyelim, çok farklı sonuçlar alırsınız.
Gelirim.
Şu noktada şunu sormak istiyorum. Ne bileyim şöyle hani el işidir, şudur budur. Hiç ilgilendiniz mi?
Örgü tarzı bir şeyler.
Evet.
Hiç.
Örgüdür, kanaviçedir.
Hiç.
İsmini biliyorsunuzdur.
Annemden biliyorum bir parça ama.
İsmini biliyorsunuzdur. Buyurun.
Kalın iplikle örülerek yapılan el işi makrome gayet güzel.
Makrome
700 puan daha. Yakıştırma yollu dediğimiz zaman bir şeyi bir şeye benzeterek. İkinci kelime bellidir.
gibi.
Bravo. Buyurun geliyor. Çok acı veya çok koyu.
Zift gibi.
Zift gibi gayet güzel. Hadi yenisi. 8 harflidir, iki kelimeden oluşur efendim. Görelim. Kaygısız, tasasız, aklını meşgul edecek bir derdi olmayan.
Gamsız gibi iki kelime.
İki kelime daha çok ne gibi biliyor musunuz? Sırtı pek gibi. Karnı tok, sırtı pek, aklını meşgul edecek bir derdi yok.
Bir harf rica edeyim.
Aldık bir harf. Süreye dikkat edin ne olur.
Bir harf daha rica edeyim.
Bir tane daha iki kelimeden oluşuyor. D'si Ç'si geldi. İkinci kelime ortaya çıktı gibi.
Dinç.
Dinç. Aklını meşgul edecek bir derdi yok. Nesi dinçtir bunun?
Zihni dinç, aklı dinç.
Dört harfli olsun.
Kafa dinç.
Kafa dinç.
<laughs> Dinç kafa.
Kafa.
Akıl dinç. Zeka dinç. <laughs> Yok.
Hadi en başından başlayalım.
Kafatası dinç. <laughs>
Aa!
Aklı dinç.
Sırtı pek, karnı tok, başı dinç.
Başı dinç. Ah. Gitti.
Bunu önemsemeyin. Bunu önemsemeyin bile hakikaten. Oluyor böyle şeyler bazen. Bir de hele, hele yarışmacının eli soğuduysa, bitse de gitsek moduna girdiyse.
<laughs> Yok, hiç soğumadım aslında da.
İyisiniz, iyisiniz maşallah.
Yetişsin diye bakıyorum bir anda.
Yetiştireceğiz. 13 saniyemiz var. 4 tane soru kaldı geriye. 4'ünü birden göreceksiniz. Hiç merak etmeyin.
İnşallah.
Batı kökenli bir kelime aradığınız gayet de iyi bildiğiniz bir şey.
Tamam.
Görelim. Pat! Müsaadenizle. Satışı arttırmak için yapılan özendirme ve ayartma kampanyası.
İki kelime.
Evet. Hani yanında mesela bir ürün veriyorlar. Bu ürünü alın diye. O ürüne de diyorlar ki nokta nokta ürünü.
Promosyon.
Nedir?
Promosyon.
Promosyon efendim. Hazır satışa girdik ya. Oradan devam edelim. Ama biraz böyle esnaf jargonuna geçeceğiz.
Tamam.
Buyurun. Esnaf jargonunda çabucak tükendi, beklemeden satıldı.
Taze bitti.
Çok güzel. Ya hep ya hiç. Öyle bir yarışma tarzınız var sizin.
Öyle. Evet. <laughs> Yekten.
Eski bir tabir var elimde yalnız. Dikkat, bu harfi aldırabilir.
Tamam.
İyiliğin değerini bilen anlamında bir sözdür bu. Böyle kişiler için kullanılır. Durdurduk. Harf istediler.
İstedim, evet.
Evet.
<laughs> Kadir Şinas.
Çok güzel.
Ne demiştim ben size? O 13 saniyede 4 soruyu da görürüz demiştim değil mi?
Vallahi gördük.
Buyurun efendim, son sorumuz. Gevşeyip bozulma, kalıbını, biçimini kaybetme.
Sözcük dizisi. Esneme.
Şimdi şöyle düşünün. Daha çok böyle hani fiziksel elle tutulur bir şey için kullanılmıyor bu tabir. İki kelime mema diye bitiyor.
Hı hı.
Daha çok mesela bir ortamdaki resmiyetin, karşılıklı saygının, ciddiyetin, nizamın, düzenin bozulması gibi bir şey.
Suyu çıkma gibi bir şey. Çivisi çıkma, suyu çıkma.
Suyu çıkma hoş ama bu 10 harfli, suyu çıkma 9 harfli.
Evet.
Daha da böyle iyice suyu çık.
Cılkı çıkma.
Cılkı çıkma Büke Hanım. Şu soruları böyle ters çevirseydik, 10 harflerden başlasaydık daha güzel bir seyir olurdu.
Şahane olur. Vallahi. Evet, gerçekten.
Büke Hanım'a kocaman alkışlar efendim. Gayet güzel yarıştılar. Tebrik ederim.